Artık ne geceler eski geceler, ne de sokaklar eski sokaklar, ne de yağan yağmurlar eski yağmurlar. Gazze'de her şey savaşın gölgesinde şekil değiştiriyor. Hayat, her anıyla yeniden mücadele etmek zorunda kalan insanlar için bir sınav. Biz çocuklar oyunlarımızı, hayallerimizi ve sıcak yuvalarımızı bu çatışmalar ortasında kaybettik. Şimdi evimiz dediğimiz yer ince bir çadır ve toprak bir zeminden ibaret. Sıcak bir oda, kuru bir yatak. Hayallerimiz artık bu kadar basit. Ama her yağmur damlası bu hayali bizden biraz daha uzaklaştırıyor.
Umudu yeniden inşa edelim. Bu zorluğa kayıtsız kalamayız. Ecir Kapısı olarak Gazze'deki aileler için daha dayanıklı, su geçirmez çadırlarla yaşam koşullarını iyileştirmek adına bir kampanya başlatıyoruz. Rabbimizin izni ve yardımıyla her bağış, soğuk ve ıslak bir gecenin sıcak ve güvenli bir yuvaya dönüşmesi için bir fırsat olacak. Birlikte bu hikayeyi değiştirebiliriz. Binlerce çocuğun hayallerine ortak olmak, onlara yalnızca bir çadır değil, aynı zamanda yaşama yeniden tutunacakları bir umut olmak istemez misiniz?
والصلاة والسلام على رسول الله. نبدأ اليوم بناء اللبنة الأولى لمخيم باب الأجر، المخيم الذي يأوي اليتامى. شاكرين لكم هذا الجهد العظيم، نشكركم، نشكر قلوبكم الرحيمة وأيديكم البيضاء لهذا العمل العظيم. بارك الله فيكم.